Şimdi tünele giriyoruz. Girişte bir köprü var. Gördüğümüz gibi tünelin girişi. Buradan geçiyoruz ve tüneldeyiz. Evet, mağaraya giriyoruz. Titus tüneline yani, pardon. Gördüğümüz gibi açıklık e, ileride kapanıyor. Birazdan da göreceğiz. E, bir açıklık daha var üstte. Şöyle bakın, aydınlık. Sonra tünel oradan devam ediyor. İlerleyelim bakalım. Burası Titus Tüneli'nin ortası. Yaklaşık elli metre yükseklikte. Burası geliş tarafı. Şuradan su akıyor gidiyor. Şu karanlık yerden öte bir yirmi otuz metre daha gidiyorsun, tünel bitiyor.